Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize ve cümle ümmet Muhammed'in üzerine olsun. Bu videomuzda çok ufak bir cihaza karşınızdayım. Şöyle OUKİTEL'in K on altı modeli arkadaşlar. Ee, çok ufak. Arkası timsah deri tasarımlı. Gayet güzel, şık bir cihaz. Arkadaşlar cihazımızda üç buçuk inçlik bir ekranımız mevcut. Ele tam oturuyor. Ufak telefon kullanmak isteyenler için birebir. Hem de baya baya donanımlı bir cihaz. sekiz gigabayt dahil, sekiz gigabayt RAM'imiz, yüz yirmi sekiz gigabayt da dahil hafızamız var. üç bin elli miliamperde bataryamız var. Yani, e, bu boyuttaki bir cihaz için çok çok, e, iyi bir şey batarya. Arkada kırk sekiz megapiksellik ana kameramız mevcut. Ön tarafta da sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir, e, kameramız mevcut. Şöyle yan taraflarda gördüğünüz üzere açma kapama, ses, e, kısma ses açma tuşlarımız var. Şurada ekstradan bir tane, e, butonumuz var. Şöyle mesela ayarlara giriyoruz. Yani ana ekrana dönmek için uzun bastığımız zaman da evet en sonki uygulamaları çıkarıyor. E, böyle bir cihazımız var. E, gayet şık, e, güzel bir tasarıma sahip bir cihaz. Şöyle ayarlara girelim tekrardan. Bir de sesini kontrol edelim. Ses şiddeti nasıldır? Ee, ona bakalım. Şöyle bir dakika. Şöyle yapalım. Şuradan yapalım hatta. O şuradan üst taraftan veriyor sesi. Ha, şuradan pardon. Arkadan tam sesi veriyor. Şöyle yapalım tekrardan. O gayet güzel. Şöyle yapalım. Ee, kamerasını baktım ben. Kamerası çok çok iyi cihazın. Arkadaşlar çok kaliteli kamerası var. Hem ön hem arka kamerası gayet iyi. Ağırlığı da fena sayılmaz. Yani öyle çok ağır da değil. Ee, avucun içine tam da oturuyor. Böyle gördüğünüz gibi. Ufak ama becerikli bir cihaz. Kaliteli bir cihaz. Ee, dokunuş açısından da şuradaki deriden kaynaklı olarak dokunuş açısından da çok güzel bir cihaz. Bu tabi, e, toza darbeye dayanıklı cinsten değil. Onu belirteyim. Yani böyle hani kalın olunca, e, zırhlı gibi, e, gö-, görükebilir ama suya toza darbeye dayanıklı bir cihaz değil. Tabii ki muhtemelen, e, biraz, e, mukavemeti vardır ama yani diğer şeyler gibi, e, diğer cihazlar gibi değil. Onu belirteyim.
Şöyle. Bunda kulaklık girişimiz yok. Type-C girişimiz var sadece şarj için, o kadar. Onun haricinde kulaklık girişimiz yok arkadaşlar. Bu şekilde e, bu cihazımızda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.